Hepinize merhaba arkadaşlar, mesela Minecraft Bedwars oynuyoruz. Evet arkadaşlar, yine bu bir gameplay videosu her zamanki gibi. E, gerçi her zaman gameplay videosu atmıyoruz, bazen zor mod videosu atıyoruz bazenleri işte öyle. Yani hafta sonları zor mod videosu gelecek arkadaşlar, onu söyleyeyim. Bu arada birisi kankam geldi diye bir şey dedi chatte. Acaba takım mı onlar diye şüpheleniyorum. İnşallah değillerdir. Adam küfür ediyor ya. Terbiyesiz. Neyse. Şimdi orada sarı var. Sarı buraya doğru geliyor. Dur bir saniye, şunun önünü kapatalım. Aa, öldük abi. Elim ısınamadı. Elim şu an aşırı soğuk. Ana, kendime blokladım. Tamam, vurduk bir kere. Hop, tamam. Aa, sarı elendi bu arada. Çok iyi oldu bence. Yani turkuaz elemiş. Şey, turkuaz değil. Turuncu elemiş. <laughs> Karıştırdım bir an. Şimdi şu ortaya doğru bir yol yapalım arkadaşlar. Şimdi şöyle güzelce bir ortayı toplayalım. Bloğumuz olsaydı elmasları da giderdik de. İşte bloğumuz yok. Adam mı geliyor? Adam geliyor diye gördüm ama neyse, hadi bakalım. Hop. Düşeceğim diye çok korktum var ya. Tamam, çok güzel, o ikisi kapışıyor. Ben rahatım. Mis gibiyim. Ok aldık ama inşallah adam bize küfür etmez yani. Çünkü ok alanlara çoğunlukla küfür ediyorlar. Aha, turuncu gidiyor. Dur, turuncunun base neresi acaba? Tamam, buldum turuncunun base'ini. Tamam, turkuazla şey turuncuyla <laughs> baş baş başa kaldık. Allah'ım ya. Neyse hadi bakalım. Şu kıralım hemen. Şimdi okumuz da var, ateş topumuz da var. Adam bizi kesemez. Evet, tam kesemez dediğimde kırıldık. Bu nasıl bir şans? Ana, <laughs> benim öldürmeme bile gerek kalmadı. O kadar kolaydı ki adam bile random attı yani. <laughs> Evet arkadaşlar, ikinci parttayız. Bu yeni harita galiba. Ben bu haritayı ilk defa görüyorum. Yani yeni harita galiba, ben ilk defa <laughs> görüyorum arkadaşlar. Neyse hadi bakalım. Ya ben sadece videolarda oynuyorum oyunu arkadaşlar. Video harici ben oyun oynamıyorum. Neyse hemen yan tarafa doğru gidelim. Ana, düştük. Çok kötü oldu. Abi hemen bir kılıç yün alıp hemen gidelim. Ha, tam mavi sanki oyunu bilmiyor gibi duruyor. Aynen, oyunu bilmiyor, tamam. <laughs> Allah'tan bilmiyor arkadaşlar. Ay, adama da ayıp oldu şimdi böyle dediğimde ama neyse. Yani şu ana kadar beni görmesi gerekiyordu. Bak adam altınla vurmaya çalışıyor bana. <laughs> Çok güzel. Hop, şuradan hemen bir tane de demir zırh alalım arkadaşlar. Şimdi buradan elmasa doğru gidelim arkadaşlar. Sanki birileri spam kill yapıyormuş gibi geldi bana ama hadi neyse, hayırlısı. Çünkü sürekli biri söylüyor. Şuradan hemen ortaya gidelim. Orta üçer üçer veriyor. Güzel. Bunları kullanırız. Hop, kendime blokladım bak yine. Şimdi arkadaşlar bir tane buradan bir tane keskinlik açalım. Sonra kılıcımızı yenileyelim bence. Sonra bir yay alalım. Bir de set alalım. Ölmeyelim. Yay aldık da okumuz yok. Birazcık da ok aldım arkadaşlar, az da olsa. Neyse hadi bakalım. Yeşille baş başa kalmışım arkadaşlar.
Allah. Tamam çok. Aha tamam, kolaydı. Adam quit attı ya. <laughs> Evet arkadaşlar, üçüncü parttayız. Yani bu yine üçüncü partı atıyorum çünkü bu Bedwars videoları bayağı bir kısa oluyor. Yani iki part atıyorum beş dakika oluyor. üç part atınca dokuz dakika falan oluyor. O yüzden bu üçüncü part arkadaşlar. Neyse hemen çok geçmeden yan tarafa doğru da gidelim. Hemen şu boş eşyaları bırakalım. Yani boş değil de adama gitmesin diye bırakıyoruz. Neyse hadi bakalım. Abi ne tarafa doğru dalacağız? Kafam karıştı, dur. Şurası mavi değil mi? Ha tamam. Ben şurası elmas zannettim ya. Bakayım. Heh, adam var orada, evet tamam. Allah belanı. Abi canımızın büyük bir çoğunluğu gitti. Tamam, taktik yaparak öldürdük. Çok güzel. Tamam. Eşyalarımızı bıraktık. Adamın fırına aldık ama adamı öldüreceğiz sanki. Adam bir kere bile vuramadı arkadaşlar. Yani bu kadar iyi oynuyoruz ki. Neyse yani. <laughs> Ya tabii oyunun yıllarca oynayınca arkadaşlar böyle oluyor. Yani artık. Aa, aa abonem geldi lan. Abonem geldi arkadaşlar. Videoda olduğumuzu söyleyelim bari ya. Vay be, böyle bir şans olabilir mi? Abi bir de öyle büyük bir kanal da değiliz ha. Allah Allah. Ana benim adam öldü lan. Abi abonem öldü ya. Biz ortaya bir gidelim. Ya abi inşallah bu videoda sıkıntı olmaz da atarım ya. Neyse hadi bakalım. Sürekli de neyse deyip duruyorum bak. Onu da bir azaltmam <laughs> gerekiyor. Orta üçlü veriyor bu arada. Çok iyi. Sürekli de ortaya alıyoruz ha. Ama millet de alıyor, o yüzden alıyorum yani ben, yoksa almam. Neyse hadi bakalım. Bak yine neyse dedim. <laughs> Gıcık oldum. <laughs> Neyse. Yine neyse dedim. Ya bak abi. Bunun şakasını bırakalım. Neyse. Sustum tamam, ben de. <laughs> Ben daha konuşuyorum arkadaşlar. Neyse. Ee, buradan ne alalım? Oku kullanamıyoruz. O yüzden ben Invis Jump Speed alacağım. Ee, hop buradan. Şimdi şu kalan zümrütleri koyalım arkadaşlar. Bir de keskin kılıçlar açalım. Yani bir yeşili kırsak aslında çok güzel olacak. Çünkü tek kırılmayan yeşil ve ben kaldım. Bir de mor kırık ama yaşıyor. Onu da öldürmek lazım. Ben bir adamın base'e gitmeye çalışayım. Mor takım elendi. Şimdi yeşille ben kaldım. Hemen şu yeşilde kıralım. Güçlü zırh da açtım arkadaşlar. Şimdi adamı öldürmeye gidelim. Acaba adam nerede? Bir pusula açalım bir de. Ama pusula için zümrütümüz yok. Gidip bir zümrüt alalım. Aa bana yol yapıyor. Gördüm. Şöyle bir ateş topu deneyeceğim. Abi böyle bir şans yok ya. Yemin ediyorum böyle bir şans yok. Keşke ok alsaydık. Bak ok alsak şu anda bitmişti maç ha. Neyse. Hemen bir gidip e, bir malzeme falan alalım. O bak koruma üçte açabiliyoruz. Çok mükemmel olur açarsak. E zaten o zaman ölümsüz oluruz. Allah belanı. Adam güldü ya. Allah belanı. Ana.
Tamam, onun canı gitti bayağı. Lan. Ana vurdum, canı gitmedi. Aa! Adam ama pusuyor abi, bak sürekli bir arkamdan çıkıyor, bir yerde çıkıyor. Aha görünmezlik işte. Görünmezlik işte yemin edebilirim. Ama kanıtlayamam. Heh, bu kadar basit abi yani, yeter yani. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim. üç tane part attık. Üçünü de çok güzel bir şekilde de kazandık. Neyse bu videonun sonuna gelelim. Lan görünmez oldum bir anda. <laughs> Neyse bu videonun sonuna gelelim. Bir sonraki videomuzda hoşça kalın. Bay bay.